Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda bugün Doruk var. Nasılsın Doruk?
İyiyim.
Ee, gördüğünüz gibi Doruk'un sesini duyamıyorsunuz, özür dilerim. Ee, hatırlarsanız biz Doruk'la birinci bir Survivor, çek Survivor çekmiştik.
Ay özür dilerim yanlışlıkla.
Ama Doruk e, tabii ki de onu yanlışlıkla silmiş. Bir hata oluşmuş o serverda. Gitmiş, silmiş. O yüzden yeni server açtık. Evi falan yaptık e, Doruk'la şu an. Falan güzel.
Bayağı ağaç yerine geldik. Biz ağaç olan yere geldik.
E, ama bu yeni server açtığımızda inşallah bu Doruk yine silmezse server'ı.
Yaptık.
E, bu sefer Allah suya düştük. Suya düştüm ben.
Kalk abi çık çık çık.
Ama göremiyorum ki ben hiçbir şey. Ama göremiyorum bir şey.
Kalk kalk. Yukarıya çık sen.
Göremiyorum, göremiyorum. Ya of ya. Göremiyorum. Dur dur. Gör.
Dur.
Ya çıktım çıktım, bas bas. Çıksana yukarı. Heh, tamam oldu oldu oldu. Oh lan.
Dur tamam.
Şu sinematik şundan bir çıkayım ben. Allah Allah. Direkt şok yaşadım. Dur şimdi. Ben şu sinematik moddan bir geçiş şuna yapayım da.
Gel bakalım.
Arkadaşlar Doruk'la daha fazla video çekmemi istiyorsanız tabii ki de like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha çok Doruk'la video gelecek o zaman. Ee, Doruk e, neredesin? İçeride misin? Evet, içeride. Arkadaşlar e, bu sefer öbür ev gibi böyle iki katlı falan yapmadık. Böyle yan yana yaptık. E, ve şu chest'i, ya chest göstermeye gerek yok zaten. Bunlar bazıları çok dolusuz yani.
Bana verirsin.
Ama o kadar da dolu değil. Şimdi bugün sizlere Doruk'la ne yapacağız? Tabii ki de bir maden e, yap, ya, yapacağız ya da bir maden bulacağız. Bakalım,
Maden ben e,
maden vardı burada, ben görmüştüm.
ben başka yere başlarken bir hileli bunu daha iyi yüklediğimde e, hile oynuyordum ben.
Ama sonra hilesi yaptık. Ama ama gerçekten arkadaşlar bu evi hileyle yapmadık. Doruk bu bu evi Doruk yani Doruk'la birlikte hileli yapmadık.
Dur neredesin be? Ha gördüm.
Hilesiz yaptık yani. Doruk server'a girince hileli girmiş. Hile kullanmış. Crafting'de girmiş. Ama biz bu evi yaparken hilesiz yaptık, değil mi Doruk'cuğum?
Evet.
Gerçekten hilesiz yaptık. Hileli yapmadık.
Tam da ben başlıyordum ama tam abime gideceğiz diye annem şey yapmıştı.
Ee, dur şimdi şuradan Doruk ne yapacaktık biz ya? Kürek almadık. Şuradan, şuradan bir yerden giriş yapacağız madene de.
Yok seviyor kürek.
Şuradan şur, şuradan bulacağım.
Of maden bulamıyoruz diyoruz. Dur ben fazladan bir şey alalım da.
Ya Doruk, e, odunun falan varsa bana bir kürek yapma yapsan. Şu an çok pis şeyle kazıyorum da.
Ben kürek yaparım. Ver, bende kürek var zaten.
Kürek var mı?
Evet var. Vereyim mi?
Ee, ver ya da ya. Ver, atsan şu küreği de.
Veriyorum.
İnşallah verecek bir gün.
Al.
Tamam, o. Kürekle kazacağım. Of, yine gel. Şu taş taş var ha.
Çapayı vereyim mi?
Doruk sen he?
Çapayı vereyim mi?
Çapa lazım değil ya, bende çapa şey var.
Tamam.
Varlık. Ama sen bana şey yapsan iyi olur.
Ne?
Ee, gidip ben şimdi sana taş vereceğim biraz.
Tamam.
Sen ondan e, e, ay sen yukarı gidip odun toplasana. Odun toplayıp şey yap bize. E, odun hani meş şey yapmıyorsun ya. E, kütük kütük kütük.
Ha? Küçük.
Hani odun yapmıyorsun sade halden kullanırken. Kesiyorsun hani kütük oluyor. Biliyor musun sen onu?
Bilmiyorum.
Hayır hayır kesiyor hani kesince şu bak bak böyle gel. Hani bak mesela şimdi dur bir baksana. Şimdi sen şu ağacı kestin ya.
Hı hı.
Ağacı kesince şu şu oduna çevirmiyoruz ya. Hani ev yapt evden hani şu odun var ya.
Hı hı.
Bu oduna çevirmeden git onu şeye koy. E, fırına koy.
Hı hı.
Fırında erit onları. Onlardan sonra çubuk yap e, ağaç şeyden. E, çubuktan meşale yap bana ver. Da ben yapayım istiyorum ama.
Tamam. Ben yaparım, ben yaparım.
Tamam sen de odun kes baya birazcık. Ben de odun keseceğim. Çünkü aşağısı biraz karanlık, hiç gitmek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle keselim. Keselim, keselim. Arkadaşlar yine bu videoyu kısa tutacağız. Çünkü dediğim gibi on beş dakikadan fazla olunca YouTube'a koyamıyorum. E, niye koyamıyorum? Çünkü e, hesabınızı doğrulayınız diyor. Ondan, ama onun için de telefon numarası lazım. Ben de vermek isteme ya vermek istemiyorum değil. Bulamadım bir türlü nasıl olunacağını. Ondan on beş dakikadan kısa yapıyoruz Doruk'la hep.
Hı hı. Öyle yapıyoruz.
Hı hı, hı.
Ne Görkem.
Şimdi ben ağaç kesiyorum şuradan yine. Evden uzaklaşmayalım. Zaten evde de olacağız ama o kesin.
Evde çok yanına ağaç yaptın, iyi olmuş değil mi?
Hmm, tam yirmi üç tane kütük var.
Lazım oldu.
Ben onları gidip şeye koyacağım, fırına koyacağım. Bari şey olur, hop.
İyi.
Bana koyayım.
Koyacağım.
Kapının girişi biraz kötü yerde ya. Sinirim bozuldu.
Ben ilk önce koyacağım.
Koy bari sen bir fırına koy, ben bir fırına, ne olacak? Şimdi bakayım sen fırına, bir dakika. Ben ben de odun, bir dakika, ben birazın bir şey.
Bu pişmedi ki. Altına illa da bir şey koymam lazım.
Evet odun koyacak. Yaşa, o, ne bunu mu koydun sen?
Hı?
Tamam bak önce bundan koyuyorsun hepsini. Altına da böyle istediğin şeyi koyuyorsun. Odun koyuyorsun yani. Bak şimdi sende kaç tane odun var?
Ben de bu kadar.
on beş. Git şimdi mesela şimdi ne yap biliyor musun? Crafting table'a tıkla. Crafting table'a tıkla, sonra onu odun yap bir kere, bir tane bir kere. Ha, bir tane tıkla. Tamam. Sonra git onu fırına koy. Altına da şeyi koy. Neydi o? Ee, şeyleri koy işte. Sonra ben şimdi o an bende odun kalmadı ya. Ha, yanıyor, doğru, güzel.
Nasıl yani?
Ben onların kömürlerini de alayım. Ben kömür alıyorum bayağı. Tamam.
E sen
Dur şimdi bekle bekle. Buradan bunların hepsini al. Ben aldım bunların hepsini çünkü bana şey lazım. Sen de pişsin onlar. Onlar sen de pişsin, bana lazım bunu. Şimdi ben çubuk yaptım. Bayağı da o yirmi dört tane meşale var. Ben hemen gidip e, sen de odunları şey yap işte.
o
Kömüre çevir. Kömür bayağı lazım olacak. İşimize yarayacak kömür.
kömür. Sen birazını aldın değil mi benden?
Kömür. Ha, sen almadım. Senden sadece iki tane kömür aldım. Başka kömür almadım. Baya belki baya bir şey almışımdır. Baya derken yani şey bir iki üç tane almışımdır. Şimdi arkadaşlar kazıyoruz. Devam, hala devam. İnşallah şöyle güzel bir şey yapabileceğiz. Bakayım kaç dakika olmuştu bu arada. yedi dakika olmuş.
Bak bakalım.
yedi dakika olmuş. yedi dakika. dokuzda ya da onda bitireceğiz Doruk'la.
Ee, bugün yine başka bir video çekebilir miyiz?
Ee, bilmiyorum Doruk, belki çekeriz bundan sonra da.
Evet, çekebiliriz yani.
Bilmiyorum. Şu an başka oyun. Arkadaşlar başka hangi oyun gelmesini istiyorsunuz?
O şimdi ben otobüs oyunu oynarız mesela.
Ya hayır. Şimdi arkadaşlar hangi oyunun gelmesini istiyorsunuz? Mesela şimdi biz Doruk'la bir otobüs oyunu bulduk. Yani böyle iki, iki kişilik falan oynayabiliyoruz da onu çekmemizi ister misiniz? Size soralım ya da hangi hangi oyun videolarını çekmemizi istersiniz? Böyle parasız olanlardan hangi video olarak güzel olarak multiplayer böyle iki kişilik oynanan hangi oyunları çekmemizi isterseniz biz de onları çekeriz. Hmm, bakalım ne olacak gidişte. Ben kazdım aşağı kadar ya. Güzel vallahi kazdık.
Tamam. Bende otuz iki tane var, ben sana veririm.
Ben kazdım. Meşale şey mi, kömür mü?
Hayır, meşale.
Yuh. Ne zaman yaptım?
Dur, gece oluyor, gece gelsene.
Gelemiyorum şu an, işim var. Tamam ya geleyim, bekle şunu da kazayım.
Tamam.
Geliyorum ama ben bayağı bir aşağı indim. Hem de bayağı bir.
Tamam da şimdi
Geliyorum işte şimdi, bekle. Çıkmam biraz uzun sürecek. Bayağı aşağı indim.
çünkü çok zor yaptım.
Ha, bayağı aşağı indim. Öyle bir aşağı indim ki. Sonra ben şimdi oradan yine doğru dümdüz yaparız biz öbürküsü gibi. Geldim geldim geldim.
Evet.
Tamam, yat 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 yat, gir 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 gir. O, oha giremedim. Aa yine giremedim.
Ben de Ben de girelim.
Aa yine giremedim. Lan insan bir kapıyı kapatır la.
Ya hadi.
Ama kapattım.
Hadi uyuyacağım ben.
Kapıyı kapatma. Uydum. Uyamadım. Uydum. Uydum. Şimdi kaç dakika var? dokuz dakika olmuş. onu da belki kapatırız. Şimdi arkadaşlar bakayım. E, yanlışlıkla vurdum yine kazmalık eseri.
Bir madene gidelim ben.
Arkadaşlar şimdi e, on dakika e, kapatıyoruz arkadaşlar.
Umurumda değil benim.
İster kapatalım Doruk istersen.
Hadi biraz daha şey.
Ya kapatalım ya bence. Doruk gel yan yana duralım. Doruk gel bana bak. Doruk'la e, arkadaşlar başka videolar gelecek zaten e, dediğim gibi. Ve e, kanalıma like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videomuzda hoşçakalın. Doruk sen e, önceden bir şey diyeyim de sen bir şey diyeceğim mi? Diyeceğim, demek e, do doğru duyduğunuz gibi bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.